Önerge hakkında konuşmak isteyen Bedri Serter. Sayın Bedri Serter, İzmir Milletvekili. Buyurun Sayın Bedri Serter.
Sayın Başkanım, öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum. Ee, çok da yakıştınız oraya.
Sağ olun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, adaletin sadece lafta kaldığı bir Türkiye'de hukuk ve adaletten bahsetmek hakikaten çok zor. Bir söz de var biliyorsunuz, aramızda çok hukukçu milletvekillerimiz de var. Adalet mülkün temelidir sözü bu konuşmama, bu konuşmama başlamak istiyorum. Demek ki adalet olmadan cumhuriyet değerleri ve toplumumuzun temeli yok sayılıyor. Türkiye'deki adaletin nerelere geldiğini size göstermek maksadıyla biraz geçmişe uzanarak bir zincir oluşturmaya çalıştım ama acı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştan başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet kurulduktan sonra ilk darbesi. Sizlere soruyorum, adaletli miydi? Seçilmiş insanları darbeyle iktidardan indirip yargılayan o günün ordu mensuplarının verdikleri idam fermanlarını soruyorum, adalet bunun neresindedir? on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurdun savunması görevini bırakıp memleketin idaresine el atması ve devamında on iki Mart muhtırasının radyolarda askerlerce okunması doğru muydu? Soruyorum, adalet bunun neresinde? Bu darbe üzerinden bir yıl iki ay geçtikten sonra birçok olayın faturasını askeri mahkeme yirmili yaşlarda üç gencimizin idam fermanını imzalayarak kesti. Soruyorum, adalet bunun neresinde? Gelelim on iki Eylül bin dokuz yüz seksene. Kenan Evren ve şürekası darbe ilan etti. Sağcı solcu demeden altı yüz elli bin kişiyi gözaltına aldı. iki yüz otuz bin kişi yargılandı. elli kişi idam edildi. Hapishanelerde, işkencelerde bildiğimiz kadarıyla üç yüz kişi can verdi. Soruyorum, adalet bunun neresinde? Geldik doksan yediye. yirmi sekiz Şubat'ta ordu tarafından bir postmodern darbe yaşandı. Şu andaki Cumhurbaşkanı yargılanmaya başlandı. M G K kararlarıyla seçimle iş başına gelmiş olan Refah Partisi kapatıldı. Soruyorum, adalet bunun neresinde? Ve sonuç, doksan dokuz yılında o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Tayyip Erdoğan okuduğu bir şiir nedeniyle hapse atıldı. Soruyorum, adalet bunun neresinde?
iki bin sekizde peş peşe Türkiye'yi, Cumhuriyeti, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni allak bullak eden hain FETÖ'cülerin o günkü hükümetle el ele vererek gerçekleştirdiği Ergenekon, Balyoz ve Poyrazköy davalarını yoktan var eden hakimler ve savcılar verdikleri kararların sonucunda birçok askeri ve rütbeliyi hiç uğruna cezaevlerine attılar. Ve hepsi tek tek seçilmiş Cumhuriyet aşığı ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarıyla yetişmiş askerlerimizdi. Aramızda da Sayın Teğmen mevcut. Ve bunlar üç dört yıl sonra pardon denilip salıverildiler. Soruyorum, adalet bunun neresinde? Sizlere canlı bir örnek daha vereyim. Bu yargılanmalardan hain FETÖ terör örgütünün kendine yönelik iftira ve karalamalarından sonra haysiyet ve namusu uğruna korumak isteyen Yarbay Ali Tatar'ın intiharı nereye konulabilir? Adalet bunun neresinde? Ülkeyi senelerce ortaklaşa idare ettiğiniz FETÖ örgütünün on yedi yirmi beş iki bin on üç gerçekleştirmeye çalıştıkları yargı darbesi neydi? Adalet bunun neresinde? Geldik on beş Temmuz'a. Hükümetin içinde devletin kılcal damarlarına kadar sızan şerefsiz FETÖ örgütünün yapılanmasıyla şu yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalar yağdırıldı ve darbe girişimi sonucunda iki yüz kırk tane masum vatandaşımız şehit edilmesi nedendi? Adalet bunun neresinde? on beş Haziran iki bin on yedide Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber başlattığımız Ankara-İstanbul arasındaki yürüyüş maratonu yirmi beş gün için tatile mi çıktık zannettiniz? Amaç sadece bu memlekette olmayan hak, hukuk ve adaleti aramaktı. Türkiye'de varlığının tekrardan ortaya, ortaya çıkarılmasını sağlamaktı. Bugün de takipçisiyiz sonuna kadar. Soruyorum, adalet bunun neresinde? Bu kürsüden daha önce bu ülkenin geldiği, getirildiği son durumu sizlere hatırlatmak için
Toparlayalım Sayın Serter.
ederim Sayın Başkanım. Son durumu sizlere hatırlatmak için bir konuşma yapmıştım. Uyanın sayın milletin vekilleri diye seslenmiştim. Bugün de sesleniyorum ve soruyorum. Adalet bugün nerede ve kimlerin elinde? Ne yazıyor meclisimizde? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletimiz bu meclisten adaletin, hakkın, hukukun korunmasını ve cumhuriyetin varlığını ve bütünlüğünün devamını sağlanmasını talep etmektedir bizlerden. Bu nedenle bu meclisten çıkan her kanun halkın adaletine uygun olmalıdır. Kişilerin değil. Saygılarımla.